Biz şimdi Ece ile bot plays, tamam mı? Arkada missfortune, arkada ezreal yapacağız. Sen solda ne oynayacaksın? Alp.
Alp Twitch'te Vayne oyna topta ve
Bana midi mi salıyorsunuz?
Twitch oynamayı düşünüyorum ADC.
Evet. Merhaba anakiinn TV sever... Olmadı. Merhaba anakiinn TV... Ya öf, sus.
gülme gülme.
Merhaba anakiinn TV severler, ben Merthan. Bugün 5 kişi ADC oynuyoruz arkadaşlar. Eğer daha fazla video gelmesini istiyorsanız bir saniyenizi ayırıp aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sosyal medya hesaplarımı da takip ederek benden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Bugün CDR'le birlikte girdik. Yanımda VS'de eline verdiğim elmas arkadaş Eren var. Ondan sonra bana KS atmalarıyla ünlü olan Alparslan var. Sonra dillere destan sesiyle Diloş Hanım var. Ve her zaman bana supluk yapan Ece var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, nasılsınız arkadaşlar? Keyifler yerinde mi?
İyi sen az.
İyiyim ben de. Yani 17 saat uykudan sonra pek de iyi olduğumu söyleyemeyeceğim ama olsun.
Kış uykusuna mı yattın anlamadık ki yaz gününde.
Vallahi ya, birisi kahveme ilaç attı kesin.
Aa, kim atmış acaba?
Kim acaba? Kesin Ece attı. <laughs> Bu arada bana arkada ezreal attığı için buradan Sarp'a teşekkürlerimi iletiyorum.
Çok güzel.
Montajlı mı olacak?
Montaj olacak ya. 30 dakika video mu olur?
İlk kan dökülsün.
Evet, Mert kendini çektirecek de alıp.
Sen var ya adamsın be.
Yani sana ezilse de çocuk bir şeyler yapabiliyor değil mi?
Miss Fortune bir ara çok oynuyordum ben Ece, hatırlıyor musun?
Değil mi Eren?
Aynen öyle.
Vur.
Vurma vurma.
Öldü.
Yazıktır. Kule altı çekecek. Vur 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 vur.
Çektim.
Vur şuna.
Şuna vur.
Tamam tamam, sıçrasını aldık.
İyi ölmedi.
Ignite atmasaydın keşke kız.
Heal'ı yok. Ay,
Abi minyon kesmeye çalışıyorum burada.
Çok ötekliyorsunuz, nasıl geleceğim bot lane veya diğerlerine?
Gelme kardeş, sana gel diyen mi oldu?
Aynen. İhtiyacımız yok bizim.
5 dakika sonra neden gank atmıyorsun?
Arçeyiz.
Önceki videomda çok tilt oldum. Küfür ettim. Küfür ettiğim yeri sansürlesem de yaptığım kesinlikle yanlış bir davranıştı. Videodaki yorumlara baktım. Bana hak verip beni savunan arkadaşlar olmuş ama böyle bir konuda beni savunmayın. Çünkü gerçekten haksızdım ve hatamı kabul ediyorum. Yanlıştı küfür etmem. Ayrıca oyunu kaybettim diye ben kesinlikle bu amaçla küfür etmedim. Neden küfür ettiğimi zaten takipçilerim anladı. Biliyorsunuz ortaya video çıkarmak için çok uğraşıyorum. Zamanım da kısıtlı olduğu için hani sırf oyunuma bilerek fitleyen bir eleman gelince tabii benim şarteler atıyor, sinirleniyorum. Ama yine de küfür etmem yanlış bir davranıştı. Bunun için özür diliyorum.
Ping yedik.
Ne oldu lan?
Beyaz.
Oha! Atmaz olaydım ey. Ya Ece kaç, Ece kaç.
öldü lan.
Şimdi diyecek Alp neden gank atmıyorsun diyecek.
Ben öldüm, sen ölme. Kardeşim niye gank atmıyorsun? Bak adam geldi, sen gelmiyorsun. Dilara hadi sana güveniyorum.
Ya alamadım.
Dilara sana güveniyorum. Vur.
Mana yok.
Vur, koş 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 koş.
Bana niye güvenmiyorsun?
Sıçrat sıçrat sıçrat.
Mana yok. Yok ki.
Sıçrat sıçrat vur. İşte ya, işte bu be.
Niye salıyorsun orman çocuğu?
İkiniz de öldünüz.
<laughs>
Hepiniz öldünüz.
Kalacağıma inandın mı aslan gibi?
Hepiniz öldünüz.
Al işte.
Dilara öldü.
Ya hayır vurma lütfen.
Yazık oldu Diloş'a.
Ya.
Bir bozdum daha sonuna geldim.
Ulan Jarvan, sen kalkıp Dilara'ya el kaldırırsın ha.
Evet, videomuz burada
Ben bunun intikamını almaz mıyım? Alp yazıklar olsun, bir kızı koruyamadın ya. Püh.
bitti.
Mouse'um kasıyor bak. Oyun kasmıyor, video kasmıyor. Mouse kasıyor böyle, nasıl desem. Ya bence kablosuz diye ya.
Tek.
Tutuştur attım vur. İyi aldık onu gel.
Yani.
Thresh'e vur.
Yok yok.
Vur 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 Thresh'e vur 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 vur.
3'te 3 Rezal.
Vay. Penta falan. Goodbye.
Öl lan öl öl öl.
Alırsın.
Yes be.
Helal. İşte best support.
O değil de 5 sıçra attım
Helal olsun.
Hayır.
gerçekten. Aa bak yine öldü. Ya Alp bak sana görev veriyorum, Dilara'yı koru. Ben şu an yapamıyorum. Bunu senin yapman lazım bir erkek olarak.
Sen ne zaman yaptın ki zaten?
Aynen.
Oo manyak laf.
Sen hiç korumadın ki.
Hadi hadi koş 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 Dilara, koş koş. Koşma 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 koşma,
Oha.
Mert yürü Mert.
şaka yaptım.
Mert.
Dur ulti atacağım.
Ya of ya.
O korkuyla bariyer bastı lan. <laughs>
Geliyorum Dilara.
İtekle onu, itekle itekle, şuraya doğru gelsin. Şuraya doğru gelsin. İtek.
Öldüm ya.
Öldü o, öldü. Al işte.
Ama itekleseydin ölecek. <laughs> Ya o değildi arkadaşlar.
O yüzden.
Tança'nın gözyaşını alırken Ezreal'le sürekli böyle skill boşaltın. Q atın Q atın dolsun. Dakika 21'de tamamlamamız lazım şunu Muramana'ya.
W işe yaramıyor.
Tabii de işe yarıyor da Q atalım zaten.
<laughs> Jarvan'ın yazdığına bak.
Anne sus sus sus.
Şş, anneye sus denmez. Çaldığın farm olsun BC.
Aa.
Bir şey değil mi?
Aa öldü.
Dur ölmeyeceğiz.
Üçgen kart. Üçte de
Ölmeyeceğiz.
Şak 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 öldün çık.
Güle güle. Oh.
Acımam vallahi, Q'yu yapıştırırım
Gene sana geliyor.
Neyse bot lane ya.
direkt. 2 ADC ile dive atıyoruz.
Evet. Ay. Çok lan o.
What?
Alırsın. Q.
Tamam sakin. <laughs>
Tek yedim.
Belliydi ama.
Tek
O müzik abi.
Ya ama bak ya.
yedi hack dedi.
Hmm. <laughs>
Dilara tank kastı ya, boş ver.
Yok yok ne tankı ya Dilara, sen uyma ona, ben seni kastacağım, tamam
Tamam.
AP kas AP.
geliyoruz.
Aa ultiye bak.
Yine bir.
Ya
Ay.
Gel gel bize
kurtar kurtar
Ay.
kaç Dilara.
kurtar.
Nereye kaçayım?
Ya Alp ne yapıyorsun? Ölüyor kız.
Ya.
Heal'i geç attım. Very sorry.
Çaktırma.
Dilara güzel.
Güzel.
Ya. Asist gelseydi bari ya.
Lan. Al işte.
Dön Ejder'e.
Gelin işte.
İstersen yer değişin ya. Sen mid'e git Ece.
Aynen olabilir aslında. İşte bu.
Kaç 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 kaç.
Ya Ece
Allah.
Ya.
bari sen yapma Ece. Sana güvenmiştim.
Aa. Şimdi bakın Dodge Mechanics gençler.
Öldü.
Bakıyoruz.
<laughs>
Evet. Gel gel gel, keseceğiz onu gel.
Gel gel gel. Gel.
Şaka lan şaka, kaç.
Gel.
Lan kaç. Lan kaç, şaka yaptım, kaç.
Oha!
Kaç Abi şunu adam.
Aa! Dilara yaktın beni Dilara.
Dilara ben öleceksin ya zaten vur yani zaten.
Dilara yaktın beni kızım. Var ya beni şu
<laughs> Sana kim
Oğlum adam.
an yaktın.
bu yeri aldırttırdı?
<laughs> Gel buraya.
Puh! Kaç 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 Eren kaç.
Ya niye dalıyorsun?
Kaç kaç.
Bak bak.
Thresh taktiği çözdü. Adam bütün lane'lere gidiyor sırayla. Bıraktı botu.
Alırız.
Biz de o zaman Ece ile bottan yarayacağız.
Aynen.
Ben de yarayım sizi.
Bu ne ama?
Oo, bu ne ama harbiden ya.
Jarvan da burada.
Vur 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 vur. O AFK yazı yazıyor bak. Bas E'yi. <laughs> Adam yazı yazarken AFK'ydı biliyor musunuz?
Gel inan.
Sen misin? İnanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum.
Ben de geldim.
İnanma.
Ecekin ben de geldim.
İnanma.
Ecekin! Lan jarvan var.
Aa Allah belanı.
Lan! Allah kahretsin ölüyorum. Ya Dilara 0'a 8 gidiyor da bir şey olmaz ya, toparlarız.
<laughs> O fake ya aslında 8-0 da.
Ya fitlememiş canım. Şimdi kıza niye fitlemiş muamelesi yapıyorsunuz? Hiç fitler mi Dilara?
Oha ulti. Şaka yaptım kaç.
Çok güzel, çok güzel ulti attı Ece. Ta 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 öldün çık.
Sayemde attı tabii ki de. Çünkü çok iyi. Ece 8. Hayır.
Mert biz bunları keseriz.
Keseriz zaten.
İnan. Ori geldi Mert.
Hop.
Mert Ori.
Aa görmedim. <gasps> Lan ölüyorum.
Kaç. Ece kaç.
Aa öldüm. <laughs>
Bay bay. Bay bay. Lütfen beni koruyun. <laughs> Yalnız ne kaçtım ne.
Oha. Dal dal dal, acıma acıma gir. Al işte kaçtı. Dalsaydın almıştın.
Aa, tek attı. Ay. Tamam.
Ben sana dal dediğimde kaçmak için dalsaydın ölmezdin.
<clears throat> 0-10 gidiyorum yani, bu da bir şey.
Baba oyuncu ya.
Hepsi sana geliyor hepsi.
Baba oyuncu. Ah ah.
Oyuncu istiyoruz gençler. Evet oyuncu. Lan! Yapacak bir şey yok.
Ya ne yapıyor buna ya, olmaz ya.
Ya yapmayın Dilara ya. Olmaz ki böyle ya. Kıza vurulur mu hiç? Kıza el mi kalkar? Eren şimdi bak, eğer bu oyunu alırsak videoyu atacağım. Almamız lazım bir şekilde. Lütfen iyi oynar mısın şu oyuna gelip? Ece kaç. Ecekin.
Bir daha gidebilir internet ona göre.
Gitmesin.
İnşallah.
Oğlum arkadan dive atacak.
Ben geliyorum.
Dive atacaklar, çık.
Oğlum adamlar.
Gelme gelme gelme. Emanet almış geliyor. Gelme gelme ya. Yürek mi yedin kızım? Ne yapıyorsun ya?
Gaza geldim.
Ama.
Gaza geldim. <laughs>
Girin lan bari.
Aa duvarla.
Geldim.
Aldık sayemde. Of çok iyi.
Neyse tamam ben toparlarım.
Ne sayendesi.
<laughs> 2 dakika aldı işte.
Geldim geldim. Slow bende.
Al ez. Oha! O ne yaptı
What
Hayır Fiddle.
sana?
the fuck?
Aa, aa!
Geri dön.
Alın şunu, alın şunu, alın şunu.
Güzel.
Tek yersin.
Sayemde aldık ya TF'yi. Ya of.
Buradan bir hüzünlü şarkı yollar.
Diloş Hanım birazcık güzel oynar mısınız? Hani biz size kesinlikle fitliyormuş damgasını vurmuyoruz. Siz fitler misiniz? Siz çok güzel oynuyorsunuz ama yani biraz daha iyi oynayın, tamam mı?
Taşımaktan bıktım da biraz fitliyim.
Yani biraz daha iyi oynarsanız çok iyi olur.
Ecem'it Dilara support oynayacak.
Aynen.
Zaten Ece değil mi? <laughs>
Yani Ece fitledi sonuçta.
Gir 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 gir.
Yeni fit edilmiş gördünüz mü?
Abi salın ya. Mert LCS flash.
Best. Alın şunu. Tamam çık. Gel abi gel gel gel. Aha gir.
Fatih ölecek mi?
Asist istiyorum. Asist.
Hadi Alp, o kill bende oğlum.
Ben de o ben daha iyi. Puh! <laughs>
Bence bende oğlum.
Kaç kaç.
Çık çık çık, hepsi geliyor.
Alp var.
Çık çık.
Oğlum öleceğim öleceğim.
Ori geliyor, Ori geliyor, ulti gömecek.
Aa. Oğlum gördün mü Yasuo'yu?
Oğlum yardım edin lan.
Kaç. Ben öldüm.
Ben
Ana kule yokmuş.
Mert çalmaktan ciğerin soldu kanka.
Yalnız biz bu oyunu alıyoruz ha, dönecek.
Kill zaten.
Oy!
Püf, o iş.
Oo!
Hop. Ah! Ah!
Oğlum o kilidi
Kim
Arkadaşlar gelin barona bak.
salsaydın salacaktın.
Ya git, geri kalmışım hala.
Ananı bacının ellerinden öpeyim kardeş, sen nasıl tekliyorsun?
Ece.
Yapma yapma yapma. Yap.
Yap yap. Vur ona, red'i var Mert.
Adamın tek yaptığı
Al onu.
bir şey diyeyim mi?
Helal.
Orada düz
Thresh'e dön.
Kim kimi çaldı?
2 lira.
Ya Mert seni gebertirim bak kilimi.
Ne gebertirim ya, ben topluyorum sizi.
Bir şey diyeceğim. Orada kilini çalmadı ki, sen ölmüştün. Önden gireceksiniz, ben arkadan gireceğim. Zaten ultiyi açtığımda hepsi yok olur.
Paran.
Bunu yapmak zor değil. Yapan.
Vallahi çok güzel vuruyorum.
Biz niye önden giriyoruz oğlum?
Oğlum çünkü ben Q'yla arkalarına yetip ulti atacağım diyorum.
Sen zaten pozisyon alabiliyorsun o karakterle.
Tamam da benim dediğimi yaptıktan sonra zaten %100 alırız.
Uf, baba tek attı.
Anakin çöp alan vermiyor.
Buradan birisi çıkarsa ölürüm. Aa çıktı. Oh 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 oh
Geliyor.
Abi yine gitti.
oh oh. Cana bak, cana bak, cana bak.
Yine gitti beyler. Yine gitti.
Oğlum.
Ya abi Eren gitmese var ya bu oyunu alırdık, <laughs> yemin ediyorum. Ben fitleyenlere kızmıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz bakın.
Hayır.
0-15 gidiyor corki.
<laughs>
Hiç kızıyor muyum? Kızmıyorum tabii ki de.
Aynısını ben yapsam videoya almazlar.
Kanaldan banlardım. <laughs> Ya Dilara bak, fitlemenin tatlısı acısı olmaz. Öldüm.
Aynen bak.
Yeniyorum.
Yes be. Aa, öldüm.
Neyse gelmiyorum.
Aa! Ya yemin ediyorum çok güzel vuruyorum da işte.
Ha bak yine geldi. Nerede onlar?
Durun, ultime çok az kaldı. Allah için girme.
Bir girme girme, bir girme ya aman.
Abi ya.
Dilara report ya. Vallahi reportlayacağım bilerek beslemeden.
Seni gebertirim.
Ne yapıyorlar?
Oha ne yaptın sen? Kaç şimdi.
Bir şey ya.
Arkana bakma.
Girin girin. Girin artık, ben daha ne yapayım? Al işte, kör oldum.
Ece'yi koru.
Uf.
Ece'yi nasıl korumazsın sen ya?
EQ.
Olmadı.
Git git, korkma ona, korkma.
Ne korkması lan, tek atıyor. Aha.
Al. Çaktırma çaktırma.
Çaktırma. Ya Dilara vur artık şuna.
Ali bir şeyler yap. Bir şeyler yap abi.
Helal. Oley! As bayrakları as as, Dilara kill aldı.
Ne oldu? Abi. Dediğimi yap.
Ya ama neden ben?
Çünkü sen çok güzel tekliyorsun.
Şimdi soru gelirse vallahi bak.
Yok lan, o kadar da değil.
O kadar filmini almış olurum ki <laughs> hayatımda.
Bak.
Bu kadar bir sevgi. O.
<gasps> Konuşturmayın. Daha çok bilgi.
Demek istediğim şey buydu.
Oh. Uf, güzel topladık. Şimdi baron alak.
Bu arada Drake alıyorlar.
Bekleyin bekleyin, geliyorum.
Drake alıyor. Drake alıyor.
Ya alsın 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 ya.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ya baron mu önemli, soktumun Drake'i mi?
Alayım bari. Alayım.
Gir Ece gir.
Ben de baron
Vur bana.
Öldü.
istiyorum.
B at, B at, çabuk çabuk.
Dilara olmasaydı yenilmiştik zaten.
Ya ne olur yapma Dilara, ne olur ya. Elini ayağını öpeyim, yapma artık.
Alacaksın cana baksana.
Yapma artık, çıldırıyorum.
Neden
Bakıyorum evet.
Bak abi satmayın lütfen, satmayın. Şöyle vur şuna. Fight alsak bitiririz yani, çok rahat.
Bak alacağız. Ben arkadan gireceğim, siz bekleyin.
Çık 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 oğlum, sen gelinizi sattık.
Atmayın sakın. Çok az kaldı. Eren kimse kaldı Eren. Beni bekle, Allah için bekle. Bir kere sözümü dinle.
Eren nerede?
Eren sözümü dinle.
Eren?
Bekle. Geliyorum.
Vur bana.
Ah!
Aa. Aa, o ne? 900. Penta.
Bak saldım sana.
Bitir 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 bitir.
Ben kaldım. Ben salması.
Bitir abi, bitir bitir. Yar yar yar. Midden yarak.
Çabuk.
Midden yarak.
Uç uç.
Bak niye ben arkadan girdim?
Midden yarak abi. Lütfen lütfen midden yarın. Aç.
Jarvan geliyor ya.
Gelsin gelsin gelsin, alırız alırız alırız.
Alırsınız.
Gel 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 gel. Yar yar yar, bitti bitti oyun. Oyun bitti. Al minyon al, minyon al.
Alp'in farm bırakıp da can çal.
Abi sen görünmez ol. Niye vuruyorsun evladım? Boş ver boş ver boş ver, rahat ol. Vur şuna, vur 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 vur.
Niye vuruyorsun
Vur
Vur vur
evladım?
bana.
vur vur.
Bir zamanlar Alp
Ebesi var bende herhalde artık.
Allah kahretsin.
vardı.
Tanklama.
Doğdar çık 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 çık.
Dilara aralarına.
Çekecek.
Dilara gir.
1, 2.
Ya öyle mi girilir be?
Gir abi. Gir. Gir abi.
Gir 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 gir.
Dilara'ya Jaron. Alp helal.
Al işte.
Hadi inanın.
Helal helal, kovala kovala bitir. Bitir bitir bitirmeye oyna.
Aynen bitirirsiniz ya.
Gördünüz mü nasıl yok ettim hepsini?
Vur bana vur bana.
Yalnız oraya ayakta o sıkıntı ya.
Ya belanı.
Uf Ece var.
Allah bastım iyiyle ölecek.
Mert gel kadim alalım ya Mert. Ece sen base at.
Sen çık.
Eren. Eren.
Sen çık.
Ha.
Ben...
Alo.
Şimdi gelin gelin şu inhibitörü alak ben.
Ne var ne?
Yok doğdu arama.
Tamam şimdi geldi, yok bir şey.
40 saniye sonra baron var. Barona gideceğiz, okey.
Dal Alp, Alp dal.
Hep bensiz alıyorsun.
Tek flash attı arkadaş.
Hakim.
Tamam şimdi baron alın. Öldü.
Ben ne kafa attım be. Ölmedim bakın.
Bakın gördünüz mü demeyeceğim. Daha ne yapayım?
Öldüm öldüm, koru beni.
Vur ya vur.
Best.
Yok ettim hepsini bak.
Alırsın.
Alacağım ben.
Ha, yeter be.
Jarvan oyunu bitiriyorum lütfen.
Lan oyun bitti, oyun bitti, oyun bitti.
Jarvan.
Koş.
Gelin arkasından.
Vayne bir yerlere kaçtı ama on canla kaçtı hem de.
Hadi Dilara. Helal be. İşte benim Diloş'um. Budur be.
Oley be.
Oley be. Vallahi sevindim lan.
İki ne ara aldım lan.
Ay. Ay.
Tamam çık.
Tamamdır, girmeyin, sakın girme.
Ay nereden çıkacağım?
Tamam o ölsün. O ölsün, siz çıkın. O ölsün.
<laughs>
Geldik. Geliyorum.
Vayne seni satmam.
Güzel.
Oha.
Bitir abi hadi bitirin.
Gel alalım Mert gel.
İnternetim gidecek, hadi bitirin şu oyunu artık.
Buradayım yazsana alttan. Eren.
Bitir abi lütfen artık bitirin de internetim bir şey gitsin.
Abi iyileri açın bitirin, tamam.
Bir kere gidip geldi.
Ama lütfen toplu durmayın.
Ben şuradakini yapıyorum.
Bakın o komboyu yersek dördümüzü de keserler.
Orianna 70. Tamam.
Ayrık dur, ayrık dur.
Vur abi. Diğerini al şunu. Abi şu oyun niye bitmiyor ya?
<clears throat>
İnternet gidecek abi Soykayro.
Çok güzel bir maç.
Manam yok ki.
Orianna ölüyor.
Orianna hep Zhonya basıyor, aynısı bana da yap.
Tamam. Orianna iki canla kaçtı.
Üstünü basacağım.
İyi Mert.
Ben öldüm, ben öldüm. Aa! Vur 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 vur. Bitir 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 bitir
Ay.
Hadi Dark.
bitir. Jarvan geldi, bey geldi. Bitir bitir bitir. Kanka lifesteal yap, lifesteal yap.
Geliyorum, bekleyin, benim ben de sıkıntı.
Geldi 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 geldi. Dikkat dikkat. Hadi hadi aslanlarım. Hadi yavru kurtlarım.
Hadi hadi aslanlarım.
Bunu başarabilirsiniz. Bitirin bitirin bitirin. Adamsın adamsın. Yerim sizi, yerim sizi.
Gel
Her yerinizden öpüyorum. Bitirin.
Yes.
Oley.
Kazandık!
Gençler güzel bir oyun
Var ya.
Kazandık!
geldik.
Gözlerim
20 dakika ban yedim.
Ez Tamam, ez vurmuş.
yaşardı. En çok kim vurmuş?
20 dakika ban en sevdiğim.
Bak Miss Fortune'a S verdi.
Al abi al. 70k vurmuşum.
Miss Fortune'a verdi S'i.
70k.
Neden Miss Fortune'a verdi?
70k vurmuşum. 70k vurmuşum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna geliyoruz. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Seviyorum hepinizi. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.